Dur çocuk, sakın büyüme. Büyüdükçe dertler de çoğalır. Çocuk kal. Yaşının keyfini çıkar. Acele etme büyümek için. Her şey çocukken daha güzel. Çocuk diyorum. Büyümek güzel değil. Elimde olsa sil baştan yaşamak isterdim çocukluğumu. Doya doya yaşa çocukluğunu. Günler geçtikçe tükenmeye başlar insan. Oysa ki bu yaşlar en güzel yaşlarımız olmalıydı. Elbet bir gün büyüyeceksin ama istesen de çocukluğuna dönemeyeceksin. Acele etme büyümek için. Hayat zor diyorum. İnsanlar kötü. Kimse kimsenin duygularına önem vermez. Herkes menfaati için maske takar. İşleri bitince maskelerini çıkarmaya başlar. Hayatı çirkinleştiren insanoğluymuş çocuk. O yüzden, o yüzden çocukluğunun keyfini çıkar çocuk. Keyfini.